Haydi gidelim, haydi, haydi gidelim, haydi, haydi gidelim, haydi. <laughs>
Evet, neredeyiz? Demirat Sürücüleri Motosiklet Kulübü'ndeyiz. Denizli'nin kendi kulübü Demirat Sürücüleri Motosiklet Kulübü. İşte böyle heyecanlı, işte böyle barışçıl, işte böyle yaşayan motorcularla birlikteyiz. Dolayısıyla bu hareketin içerisinde, bu heyecanın içerisinde olmak bana da ayrı bir keyif verdi. Keşke ben de motorcu olsaydım.
Hemen yapalım. Hemen alalım bir tane motor.
İnşallah.
Hemen yapalım. Hemen bunu satılıktır motor. Hemen verelim.
Motor sürmesini öğrenmem lazım abi.
Öğretiriz. Hemen öğretiriz. Bir, bak hocamız var burada bir yerde. Alparslan hocam bir bakar mısın lütfen?
Motor sürmesini öğreten öğret hocamız mı?
Tabii Türkiye'de şöyle söyleyeyim sana. Türkiye'de e, altı yedi tane hocadan bir tanesidir kendisi ve Denizli'dir ve Denizli'de yaşıyor ve bize güvenli sürüş, ileri güvenli sürüş eğitimi veren bir hocamızdır Alparslan Bulut.
Hem Denizli.
Uluslararası lisansı var bir de.
Maşallah.
İngiltere'den lisansı var. Kendisi anlatsın.
Harika. Hem Denizli hem de Denizli Spor Kulübü, motosiklet kulübü olan Demirat Sürücülerin içerisinde abi güvenli sürüş eğitim veren uluslararası bir hocamızla birlikteyiz.
Aynen öyle.
Merhaba hocam.
Merhaba.
Sakin ol, sakin ol.
Hemen tanıyalım sizi.
<laughs> O da motorcu. <laughs>
Hayır, motor sürmesini öğretsin diye. Öyle diyor?
İyi peki.
Pardon. Merhaba hocam.
Ee, <laughs> merhaba. Bu hareketler bana yanlış. <laughs>
Efendim.
Başaramıyorum bile.
Ne, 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 ne oldu abi?
İşte daha yeni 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 motorcu. <laughs> Hoca olmuş ama.
Merhaba hocam.
Merhaba.
Anlatalım, güvenli sürüş için neler yapmamız gerekiyor? Motor sürmesini öğrenmek için illaki de size mi gelmek gerek?
Hayır, illaki bana gelmek gerekmiyor ama e, ömür boyu güvenli bir şekilde motosiklet binmek istiyorsanız her işte olduğu gibi doğrusunu öğrenmeniz gerekir. E, bizim kısaca şöyle diyebiliriz, hiçbir şeyi şansa bırakmadan motosiklet kullanma sanatını öğretiyoruz.
E, bu nedir? Sevdiklerimize akşam geziye gittiğimizde güle oynaya, keyifle geri dönebilmektir. Her çıktığımız yolculukta keyifle yolculuk yapmaktır. Önemli olan bir yere varmak değil, o süre içerisinde keyifle yolculuk yapmaktır. Derdimiz bu.
Evet hocam, e, öncelikle çok önemli bir e, kişiyle birlikteyiz bu arada. Sizler de çok önemli bir kişiyi izliyorsunuz. Yani uluslararası uluslararası bir sertifikaya sahipsiniz.
Evet.
Yani burada hemen e, motosiklet e, sürmeyi öğrenmeyle, öğrenme teknikleri anlamında bir e, bu konuda bilgili bir kişisiniz. Bu konudan bize bahsederseniz.
Evet. Ee, ben İngiltere kökenli ROSPA kuruluşunun Türkiye'deki e, on eğitmenlerinden bir tanesiyim. E, Denizli'de yaşıyorum. Çevre il ve Denizli içerisindeki eğitimleri ben düzenliyorum. E, motosikletli, İngiliz motosikletli polislerin kullandığı bir el kitabı ve eğitim süreci içerisinde kullandıkları bir sistem var. Bilimsel, gerçeklere dayalı, e, hiçbir şekilde kendimizin tecrübesiyle ortaya koyduğumuz bir şey değil. Bu sistemde motosiklet kullanmayı öğretiyoruz. Yani her şeyin farkında olarak tehlikeleri keyifle ya da ne bileyim tehlikelere bulaşmadan yolculuk yapmaya çalışıyoruz.
O, şöyle bir şey sorayım. Motor tehlikeli midir hocam?
Motosiklet tehlikeli değildir. Neden diyorum? Şu motosiklet şu anda burada park halinde. İstese bir yılda dursa burada bir kazaya karışmaz. Bunu kazaya karıştıran, kaza yapmasına sebep veren tek bir unsur var. O da sürücüsüdür. Öyle demeyin. <laughs>
Ben bilmiyorum ya, ondan diyorum.
Doğru. <laughs> Doğru.
Çat Tuncay. Çat Tuncay her an her kapıyı çalabilir. Sohbet, şamata, keyif, izlemekten zevk alacağınız bir program Çat Tuncay. Evde, iş yerinde, sokakta, alışverişte, çarşıda, pazarda, düğünde, açılışta, yemekte ve davette, gözlerinizin arayacağı her yerde. Çat kapı her mekanda. Çat Tuncay'da hafta içi her gün Tuncay Çamurcu ile birlikte olacaksınız.
Ee, sürücü eğer doğru ve mantıklı bir şekilde yola bakmayı, planlama yapmayı, işte motosikletine hakim olmayı biliyorsa bu motosiklet dünyanın en güvenli e, ulaşım araçlarından birisi olur çıkar. Bu çok önemli.
Peki.
Demirat sürücüleri de bu bunun çok e, Önemli bir örneği. E, buna çok önem veriyorlar. Yüzde seksen üyelerin hepsi eğitimlidir. İşte havalar şu anda kötü olduğu için yeni bir eğitim planı yaptık. Nisan-Mayıs gibi yapacağız. Ee, sanıyorum onlardan da hiç eğitim almamış kimse kalmayacak. Ee, bizim gönüllü elçimiz oldular Denizli'de. Ben Art Moto Akademi diye bir kuruluşun eğitmeniyim aynı zamanda. Ee, Türkiye'de ilk kez e, şirket şeklinde yapılan tüm Türkiye'nin bütün illerine gidebiliyoruz. Bize talepte bulunduklarında. Demirat sürücüleri de bizim gönüllü elçimiz oldular. Ee, her yeni başlayan motosiklet sürücülerine de her zaman destek oldular ve hep eğitime teşvik ettiler. Ee, bu konuda onları da te- teşekkür ediyoruz, tebrik ediyoruz. Ee, aynen öyle olacak.
Her zaman öyle olacak zaten canım. Her zaman öyle olacak.
Teşekkür.
Şöyle bir şey söyleyebilir miyiz? Nisan ayı içerisinde <laughs> Şöyle bir şey söyleyeyim.
Ben size mikrofona bırakayım, siz söyleyin birbirinize.
Nisan ayı içerisinde yap, yapılacak olan eğitime, motosiklet eğitimi daha önce de almışsan bile gel, almamışsan gene gel. Ama eğitim al.
Bu anonsu tekrarlayalım hocam.
Nisan ayı içerisinde, bir de aynı şey için bir tekrar etmemi bilmiyorum ama Nisan ayı içerisinde yapılacak olan eğitime daha önce de almışsan gel ve almamışsan gene gel.
Evet, bu eğitime gelirsin. Dolayısıyla kendini ne kadar iyi bir şekilde, iyi bir derecede motor kullanıp kullanmadığını anlar ve öğrenirsin.
Aynen öyle.
Buna gelmesi gereken en başta en önemli bir kişi varsa aramızda o da Ferdi.
Alparslan. Ferdi.
<laughs>
<laughs> Gelmesi gereken doğru.
Ferdi gelecek. Nisan'da gel Ferdi buraya.
Tamam, onu
Evet.
Ben teşekkür ederim.
alıyoruz hemen Ferdi'ye.
Ben teşekkür ederim hocam.
Sağ olun.
Çok teşekkür ederim. Haydi.
Gidelim haydi haydi gidelim haydi haydi gidelim haydi. Burada çalıştırın.
Evet hocam, e, Tolga Bey'in motoru.
Şimdi hemen bunu
Tol, Tolga Bey. Yakından tanıyoruz Tolga Bey'i ama Tolga Bey gelmemiş. Ne oluyor orada? Ne oldu? Maşallah. Motorcuysan yaşlanmazsın.
gazları fazla geldi.
Motorcuysan ben yaşamadım demezsin. Motorcuysan hayat senindir ya abi.
Evet öyle. Özgürlüktür, sevgidir, aşktır.
Artçı da senindir abi.
Evet. <laughs> Tabii canım, eşimle binerim ben motor, motosiklete.
Hah, eş konusuna gelelim abi. Tolga Bey biraz beklesin motoru.
Ee, şöyle söyleyeyim size, e, denizdeki...
O deli sürüşleri falan, e, efendim söyleyeyim diğer yerlere böyle gidiyorsunuz yani. Gezileri falan oluyor. Kimlerle gidiyorsunuz bakayım?
Şimdi şöyle, öncelikle şöyle söyleyeyim. Şöyle bakarsam bir sürü deli adam var burada.
Bakalım abi. Ne oluyor? Haydi gidelim haydi.
<laughs> De gidelim haydi haydi gidelim haydi.
Ah, bunlar hepsi eşlerini seven motorcular.
Şöyle söyleyeyim, onlara çok teşekkür ediyorum. En başta çok teşekkür ediyorum. Esasında en başta teşekkür etmemiz gereken insanlar onlar. Bu kadar deli adamı onlar çekiyor gerçekten. Onlar olmasaydı biz hayatta bu şekilde olamazdık. Sağ olsunlar, hepsi bizi Yolda çekiyorlar, bekliyorlar, evde bekliyorlar. Bizi, bizimle birlikteler, sürekli bize destek oluyorlar. Hepsine şimdiden çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Çocuklarımıza çok teşekkür ediyorum. Onlar gerçekten e, bizim motosiklet sevgisi, sevgimizi beraber paylaşıyoruz, beraber yaşıyoruz, bütün ailecek yaşıyoruz. Bunu yaşamak isteyen herkesi de buraya davet ediyoruz. Hemen sana kısaca hemen şey yapayım.
Tolga Bey'in motoru.
Ve Yamaha F J R bin üç yüz, bin üç yüz C C. Şöyle söyleyeyim sana, üç yüz kilometre hız yapıyor.
Maşallah, maşallah. Oo. Ne yaptın abi?
O benim, o benim motorum, o benim motorum.
O senin mi abi? Sen niye motorunu göstermedin şu an?
Boş ver, bu daha güzel bunlar. <laughs> Benim, benimkini en son göstereceğim.
Evet. Verdi.
Böyle şöyle söyleyeyim, üç yüz kilometre hız yapıyor.
üç yüz kilometreymiş. Seninki kaç yapıyor koçum?
Sport, sport touring bir makinedir. Ee, ciddi anlamda güzel bir makine, rahat bir makinedir. Racing değildir, sport touring'tir. Racing'in bir, bir üst boyutudur. Ee, çantaları, e, touring olduğundan dolayı gezi motorudur. üç yüz yapmasına bakmayın, bu yol şartlarında üç yüz yapamazsınız. Sadece pistlerde yaparsınız.
Bunun kilometresini gösteriyorum.
Bunu sadece evet kilometresini göster.
Ya biz basmıyoruz.
Yaptığımız, yaptığımız bir, yaptığımız bir hız değil.
Yasak. Yasak.
Yasak, yasak.
Evet.
Sonuçta. Ama şunu da yetkilileri duyurmak istiyorum. Kamyonlarla aynı eşit e, hızda gitmeyelim. Birinci viteste bu, bu motor seksen doksan yapıyor. Kamyonlarla aynı hızda gitmeyelim. Gerçekten bize büyük bir tehlike yaratıyor. Ay, kamyonlarla aynı hızda gidersek.
Abi onu festivali düzenledikten sonra diyelim.
Evet diyelim.
Sonra yetkililer yardım etmez bak sana.
<laughs> Evet doğru.
<laughs> Evet geçelim evet.
Hemen şuna geç.
Haydi geçelim. Haydi, haydi gidelim. Haydi, haydi. Ben sevdim bu işi ya. Sürekli buradan program yapsak ne?
<laughs> Bakalım. Suzuki C sekiz yüz.
Senin motorun.
Benim motorum. Evet. Benim bebeğim.
Senin oğlun mu kızın mı?
Bebeğim.
Bebeği.
Bebeğim. Su, Suzan, Suzan'dır ismi.
Umut Bey'in bebeği. Suzan, Suzan, Suzan.
<laughs> Aynen öyle. Ee, şöyle.
Aman yarabbim ne yaptın abi? Oh korktuk ya. Motorcu ben hayatta olamam.
Evet. Ek, <laughs> egzozları e, farklı olduğundan e, or, orijinal dışında başka bir egzoz taktığım için sesi ses egzozu var üstünde. E, daha tok e, bir ses çıkartıyor. E, bunda da istediğiniz dünyayı dolaşabilirsiniz. sekiz yüz C C'lik bir makinedir. Rahat bir makinedir. E, şehir içinde de kullanabilir. E, dünyayı da dolaşabilirsiniz bu makinede. E, ciddi anlamda güzel bir makinedir. Ben çok keyif alıyorum bu makinede. Şimdi bu, o kadar size makine gösterdik. E, bunlar en başta işte cruiser dediğimiz, tamam.
Sen anlat abi anlat. Evet anlat.
E, cruiser dediğimiz bir makina. Ben size mi bakacağım? <laughs> Cruiser dediğimiz makine. Daha öncekiler touring makineydi. Enduro makineyi gösterdik. Sport touring makineyi gösterdik. Şuradaki makine mesela B M W'de yok mesela şu makineden. Çünkü iki bin on bir model bir makine. B M W'de yok o makineden. Bizim Demirat sürücülerinde o makineden de var. Ben sana vereyim mikrofonu.
Abi birinci bölümü doldurduk. Bir önceki bölümde izlemiştiniz. Şimdi ikinci bölümdeyiz. Yine yetmeyecek süremiz. Neyse seni dışarı çıkaralım artık, motorlar şöyle dışarıdan bir görüntü alalım.
Tamam. Tamam.
Devam ediyoruz. Haydi gidelim. Haydi.
Gidelim haydi hay.
Gidelim haydi.
Bu da nedir böyle, yaşamak mucize, olmaz olmayabilir. Olmaz olmayabilir.
Evet, Demirat sürücüler şimdi küçük bir tura çıkacak akşamleyin. Akşam akşam şu keyifli arkadaşların bir gazını alalım biz. Bir gönderelim, bir dolaşsınlar bakalım. Demirat Sürücüleri Motosiklet Kulübü, Denizli'nin kendi kulübü. Buyurun yollar sizin. Yaşayın abi her şeyi. Abi bu motor birazcık ağır, büyük olduğu için yani ondan üç yüz elli kilo motor yani. Öyle hadi ince çıkıvermez buradan. Evet, devam et abi. Bir tane daha geliyor arkadan. Gel abi. Gel gel gel. Gel abi. Gel. Maşallah. Evet, şu anda motorcularımız geliyor. Demirat Sürücüleri Motosiklet Kulübü. Buyur abi.
Evet arkadaşlarımız bu sürüşü siz değerli D R T izleyiciler için yapıyorlar.
Evet.
Ee, kulüp binamızın, derneğimizin hemen yakınında bir bölgedeyiz. Ee,
Motor sürmek için neler gerekli abi?
kesinlikle ehliyetsiz, kasksız ve tam korumasız kesinlikle sürmüyoruz.
Sen anlat, ben peşinden koşayım abi.
Gayet güzel bir sürüş yapıyorlar.
Hızını kontrol ettim de.
<laughs> Kaçla gidiyordu?
Hızını kontrol ettim.
<laughs>
Benim yürüme hızımda.
Ha.
Evet.
Yaklaşık saatte beş kilometre yani.
Evet maşallah. Evet abi.
Evet.
Maşallah.
Evet, bu gördüğümüz Goldwing G L bin sekiz yüz Honda'nın, az önce anlatmıştık.
Evet. Evet.
Touring Nirvana, Hyosung Kore,
Evet. Cruising Kore bu.
bin yüz Dragstar Yamaha.
Bu arkada kim abi? Bu, bu oğlum bu.
Bu arkadaşımız da e, aramıza yeni katılan bir arkadaşımız. Umut Intruder bin sekiz yüz C,
Onun kaskı falan bir değişik. Oğlum bu ne abi? Ayakta mı geliyor bu abi?
R bin iki yüz C S Adventure Halil Kutsal.
Bu ayakta mı geliyor? Ayaktaymış hakikaten.
O hep ayakta mı sürer motor?
Endurocular biraz böyle havalıdır. <laughs> Evet, biz havada, karada, toprakta her türlü offroad sürüşü yaparız derler ama
Ha bu ayak, o hep böyle mi gider? Bu arada iz, bir deli sürüş olayınız var sizin abi. Bu nedir? bir Ocak'ta gitmişsiniz.
deli, evet deli sürüşü e,
Abi bu abi hep tersten geliyor. Niye?
bir inanışa göre bir Ocak günü ne yaparsanız bütün yılın öyle geçeceği söylenir.
Evet, kırmızı giyerler herkes.
Ha, evet, e, bütün dünyada da motosiklet kullanıcıları